Narlıdere ilçesi güzergah tanıtımına hoş geldiniz. Şimdi istihkamın karşısındaki boş alanda parklarımızı yapıyoruz. Oradaki tüm görevlerimizi tamamladıktan sonra güzergahımızı gezmek üzere alandan çıkıyoruz. Sola doğru bir dönüş alıyoruz. Narlıdere istikametine doğru dümdüz ilerliyoruz. Sahil evleri güzergahını tanıtacağım ben size şimdi. Daha sonra 2 numaralı güzergahı da tanıtmaya çalışırız. Hızlandırılmış bir şekilde aldık. Takribi 50 kilometre bir hız sınırımız var. Hız sınırlarımıza dikkat ederek Narlıdere yönüne doğru dümdüz ilerliyoruz. Kontrollü bir şekilde trafik ışıklarımıza dikkat ederek, hız sınırlarımıza dikkat ederek ilerlemeye devam ediyoruz. 2025 Ocak ayı itibariyle çift güzergah sistemine başladık. Şu an sizlere 1 numaralı güzergahımız, yani sahil evleri güzergahımızı tanıtıyorum. Videomuz iki part şeklinde olacak çünkü tek parta maalesef süremiz yetmiyor. Şehir merkezine doğru yaklaşmaya başladık. Bu noktadaki ışıklarımız biraz aktif ışıklar.
Işıklardan geçerken son derece kontrollü olun lütfen. Kırmızı ışıkta geçmenin affı yok. Her zaman gözümüz kendi ışığımızda olacak. Işıklarda en çok yapılan hatalardan biri diğer araçların peşine takılmak oluyor. Bu gaflete düşmeyin derim. Her zaman kendi ışığınızı takip edin. Evet, Şehitlik Kavşağı'na geldik ama biz buradan dönmüyoruz. Biz bir sonraki kavşaktan dönüş yapacağız. Yani otoban kavşağından. Bu noktada biraz sıkışık bir nokta. Araçların, yayaların yoğun olduğu bir nokta. Lütfen acele etmeyin. Son derece kontrollü sürüşler, sakinlik, güvenli bir sürüşün peşindeyiz. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Yayaların ve araç trafiğinin yoğun olduğu bir noktadasınız şu anda. Dolayısıyla çok kontrollü olmak zorundayız. Otobüslerin, büyük araçların aralarına gireceğim diye çok fazla uğraşmayın. Bırakın geçsinler, problem değil, vaktiniz var, merak etmeyin. Yayalara her zaman yol verelim. Bakın otoban kavşağına doğru yaklaşıyoruz. Bizim dönüş yapacağımız kavşak da burası olacak. Sola doğru bir dönüş alıyoruz. Tekrar bir ışığımız var. Aktif olabilir. Bekliyoruz. Ve sola doğru kıvrılmaya devam ediyoruz. Tekrar bir ışık. Durduğunuz zaman vitesinizi kontrol etmeyi lütfen unutmayalım.
Şehitliğe doğru dümdüz ilerliyoruz. Buralarda uygun bir noktada kontrollü bir şekilde kendimizi sağ şeride atacağız. Çünkü biz şehitlik kavşağından sahil evleri istikametine doğru, yani sağa doğru bir dönüş alacağız. Bakın sağa doğru dönüyoruz. Sağ tarafımız şehitlik. Ve dümdüz aşağı doğru ilerliyoruz. Dört yol ağzından karşıya geçeceğiz kontrollü bir şekilde. Işıklar yanıp sönüyor. Kontrollü bir şekilde geçtik. İki tane kasis çıkacak karşımıza. Sakin bir şekilde onları da atlattıktan sonra dümdüz ilerlemeye devam ediyoruz. Bakın sol tarafımızda mangal restoranlar var. Bu noktalarda biraz sıkışık olabilir. Özellikle hafta sonu sahil kısmı biraz kalabalık oluyor. Acele etmiyoruz. Sakinliğimizi koruyoruz. Zamanımız yetiyor, merak etmeyelim. Düz bir şekilde devam ediyoruz. Evet, askeriyenin duvarlarının bittiği noktadan sola doğru bir dönüş aldık. Dar bir yolumuz var burada. Karşıdan otobüs gelebilir. Çift şeritli bir yoldur. Kontrollü bir şekilde buradan sahile doğru ilerliyoruz. Keskin bir dönüşümüz var. Sol tarafta yukarıda bir ayna var. Kontrollerimizi ediyoruz ve dar bir şekilde kendi şeridimize doğru dönüyoruz. Düz bir şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Yine dediğim gibi buralardan da çok fazla hız yapmadan, yayaların yoğun olduğu yerler, özellikle hafta sonları, dikkatli olalım lütfen. Migros'un önünden sağa doğru yine keskin bir dönüş alıyoruz. Bu dönüş de çok önemli. Burada da yoğun bir araba trafiği olabilir. İnsanlar biraz şerit ihlali yaparak park ediyorlar. Çok kontrollü olmakta fayda var. Ayna kontrollerimizi kesinlikle ihmal etmiyoruz.
Özellikle karşı şeride açıldığımız yerlerde mutlaka bizi sollayan olup olmadığını aynalarımızı kontrol ederek görmek zorundayız. Tabii karşıdan gelenleri de. Düz bir şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Aslında biz geldiğimiz yolu şu an geri dönüyoruz. İşte kalabalık noktalar yine mangalcıların önü demiştik. Buralardan da kontrollü bir şekilde geçelim. Sağda araçlar park ediyor. Karşıdan gelenlere çok odaklanmadan kendi şeridimizdeki tehlikeleri de görerek devam ediyoruz. Bu noktalarda, bu kalabalık noktalarda çok hızlı işimiz yok. Çok kontrollü bir şekilde ilerleyelim lütfen, olur mu?